Bari ben Yusuf, bugün sizlerle, evet, son zamanlarda ben bir kere 11. spoiler attım. Bu hareketli resim nasıl yapılır? Size bunu göstereceğim. Evet, aslında kolay ama çizgi film 2'den GIF yapabiliyorsunuz. Yani kendi GIF'inizi yapabilirsiniz. Evet. Hem animasyonunuzu da yapabilirsiniz. Mesela baştan kameraman GIF yapayım. Evet. Bir bakalım. Bir bakalım. Tam kameraman böyle uçsun. Evet, böyle uçacak. Uçma GIF atacağım sadece. Bir de like GIF de atabilirim. Evet. Şimdi böyle yapalım. Bir oynatalım, bir bakalım. Güzel oldu mu? Evet. Uçma GIF yapacağım şimdi. Dışa aktara basacaksınız. Burada bir 5 saniyeli, maksimum 5 saniye basın. Bu GIF oluşturuyor. Siz kendi GIF'inizi yapabilirsiniz. Evet. Şuradan basıyorsunuz. Tamam basıyoruz. Hem animasyon hem GIF yapabilirsiniz. Ben işte spoiler'ı böyle yaptım. Evet. İzlemeye başlayın yazıyor. Evet. Şimdi ise şu tuşa basalım. Evet. Fotoğrafa basalım. Heh. GIF oldu. Evet. Bu hareketli resim. Evet. Şimdi ben bunu topluluk açacağım. Evet. Örnek olsun diye. Titan. Yani böyle yazın. GIF. Kamera. Böyle olsun. Mavi. Bu olur, tamam. İşte budur. Evet. İşte böyle GIF atabilirsiniz. Evet. Bir bakalım. Oluyor mu? Şu an yükleniyor. Bakın oldu. İşte ben hareket resimleri böyle yaparım. Evet. YouTube'da zaten GIF atabilirsiniz zaten. GIF atma özelliği var zaten. Evet. Sadece toplulukta atabiliyorsunuz GIF'i. Evet. Evet. Şimdi videoluk bu kadar olsun. Evet. Siz de isterseniz kendi GIF'inizi yapabilirsiniz. Bir de kendi animasyonunuzu da yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi ben kaçıyorum.